İki keklik bir kayada ötüyor. Ötmede keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesini karada habere gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Yar benim aman aman, yar benim uzun da geceler. Yor yar benim de sıra sar benim de aman aman. Sar benim analarımızı ağlatanlar. Ağıtlar yakmasına neden olan caniler bugünkü chp ile işbirliği halindedir.
Bu kadar alkış aldı. Yeniden dinlemezsek ayıp olur değil mi?
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötmede keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesini karada habere gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Yar benim aman aman, yar benim uzun da geceler. Yor yar benim de sıra sar benim de aman aman. Sar benim analarımızı ağlatanlar. Ağıtlar yakmasına neden olan caniler bugünkü chp ile işbirliği halindedir.
Benzer kaliteli içerikler için lütfen Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun. Bir şeyi kaçırmamak için bildirim zilini açın. Esenlikler.